Sedat, İsmail, Yunus Emre ve Hikmet. Bakın Survivor'da bu hafta hangi isim elendi? Türkiye'yi ağlatan o erken veda. Bakın bu hafta hangi isim Survivor'a veda ederek Türkiye'ye, ailesinin yanına döndü? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da her hafta en çok merak edilen soru acaba bu hafta kim elenecek sorusu oluyor. Bu hafta da kırmızı takım tekrardan çok fena çuvalladı. Son dokunulmazlık oyununu ucu ucuna kazanmasalar 4 adayın hepsi de kendilerinden çıkacaktı. Bu hafta potaya giren ilk isim Sedat, ikinci isim İsmail, üçüncü isim Hikmet, dördüncü isim de kuvvetle muhtemel Yunus Emre olacak. Fakat şöyle bir sorun var. Kırmızı takımın en güçsüz erkeği potada yok. Hem en kötü yarışmacı, hem istatistik olarak en kötü, her şekilde en kötü. Şu an aktif olarak yarışan Survivor 2025'in en başarısız yarışmacısını potaya sokmadılar. Bu da akıllara İsmail Balaban'ın dediği şu soruyu getiriyor. Siz ne olursa olsun zaten Batuhan'ı potaya sokmayacaksınız. Sema kollarının altına almış, onu birleşmeye kadar götürecek. E bir de bari şampiyon yap. Tarzında İsmail Balaban'ın konuşması gerçekten haklılık payı var gibi gözüküyor. Açıkçası bu potada elenecek isim diğer zamanlara göre biraz daha net. Çünkü zaten Hikmet'le İsmail kendisini buradan kurtarır. Çünkü Yunus Emre'nin atışları çok iyi değil. Sedat'ın ise maalesef ki parkurdaki hızı çok yavaş. Fakat İsmail ve Hikmet bu ikiliye göre çok daha dominant gelecek ve kendilerini elemeden kurtaracaklar. Fakat ondan sonra yapılacak olan Yunus Emre ve Sedat potasında kuvvetle muhtemel olarak elenecek isim Sedat olacak. Çünkü Yunus Emre kötü bir yarışmacı değil. Son zamanlarda da oldukça fazla yükselişte. Fakat Sedat ne kadar düellolarda iyi olsa bile artık çok yoruldu. 50'li yaşlarında. Ve bu yüzden ben bu hafta Yunus Emre'nin karşısında şansının olmayacağını düşünüyorum ve Sedat'ın veda edeceğini düşünüyorum. Arkadaşım siz bu durum hakkında ne düşünüyorsunuz? Sence bu hafta hangisi elenir? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.